Evet, ses yapan şeyi bulduk. Termos. Termos kadroya sürtüyormuş. Sürten kapağı o sesi çıkarıyormuş. Allah'ım ya. Tenis oynayan insanlar. Acaba burası ters yön mü? <laughs> Evet, haftanın açılışını çarşamba günü yapmış oluyoruz böylelikle. Dün ilk sportif aktivite halı saha. Çağdaş'ın takımına karşı oynadık. Güzel geçti, keyifli geçti. İyi ter attık. İyi eğlendik. İkinci bisikleti cumartesi gününe planlıyordum. Tabii araya bir sabah sürüşü sıkıştırsam çok tatlı olacak ama gece vakitlice yatarsam sabah erken kalkıp kahvaltı yapmadan çıkma şansım olur. Diğer türlü hiç şu sabah sürüşlerini hayata geçiremedim, ona yanıyorum. Ama tam mevsim şu an.
Bir şey
Kobe.
Çikolata ve gofreti bayağı iyi yemiş. Farklı. <clears throat> Lay lay lay.
Vere vere geleceğiz. Biraz boşluk verelim.
Oh. Sakat burası. Burada bir şeyler kırılmış belli.
Var mı bir isteğin abi? Kolay emanet ayağınıza sağlık abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Merhaba, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, sen nasılsın?
İyi abi, sağ ol. Hayırdır, bir problem mi oldu?
Ya cam kırığı var da üstünden geçmeyeyim durayım dedim.
Yapma be.
Ha? Ama fark ettim.
İyi, hoş geldin. Bir şey ikram edeyim. Bir şey iç, kahve yapayım sana istersen abi.
Teşekkürler, sağ ol. Çayım var, ben ikram edeyim.
Hazır. <laughs> Nasılsın abi?
<laughs> İyi, sağ ol, sen nasılsın?
Nasıl gidiyor, her şey yolunda mı? İyi be.
Güzel Allah'a şükür. Keyifler yerinde.
Biz de mesai abi. Bugün hava güzel baksana.
Sen 7/24 ve 4 mevsim buradasın galiba.
Buradayız. Buradayız evet abi. Yapacak bir şey yok. Ekmek teknesi abi. Bekliyoruz işte ya.
Nöbet olayı nasıl?
Abi şöyle, ben öğlen geliyorum şu anda. Kış saatinde pek bir düzen yok. Ben öğlen 12-1 gibi geliyorum. Akşam 8'e kadar buradayım.
Mis.
Sabah abi açıyor. Akşam da abi kapatıyor.
Tamam.
Yazın ama sabah dönüyorum. 7.30-8 ben açıyorum. Öğleden sonra 6-7. Yani öğlen bir acele olursa gidiyorum eve.
İyi.
Baba oluyor. Babaya bırakıyoruz.
Ben seni burada geceleri de çalışıyorsun diye düşünüyordum.
Yok abi ya.
Geçen yazlardan.
Yok. Ya akşam bazen geliyorum veya abinin bir program oluyor.
Aklımda öyle kaldı.
O gece benim kalmam gerekiyor. Akşam da ben duruyorum. Yani önemli bir iş olduğu sürece Hepimiz bekliyoruz abi, ne yapacaksın ya?
Yazın açık tutuyor musunuz burayı sabah kadar?
Tabii tabii.
Ha.
3'e 4'e kadar abi. Yani normalde 7-24'e çıktık önceki sezonda.
Ama sana doğru.
Tabii pandemi oldu, yangın oldu, müzik kısıtlaması vesaire.
Ayak sayısı azalmıştır.
Artık 2'de 3'te evet abi barlar sokağa kesildiğinde biz de gidiyoruz dinleniyoruz.
Müzik yayını doğru.
Alkol bir de yasak var ya saat ondan sonra abi. İlk sene bize yaptırım uyguladılar.
Doğru bildim.
Bir 35 bin 40 bin ceza yazdılar.
Eyvah.
İşte yok abi, sadece bize özel bir kampanya.
Herkese sıradan mı? Ha, seçtiler.
İlk seneydi bir de bizim abi. Biz daha yeni açmıştık. Şükür üstesinden geldik, çalıştık abi. Biraz zor oldu ama.
Tahmin edebiliyorum. Benim babam da esnaftı.
Evet.
Küçük esnaf.
Zor abi ya. İnsanlarla uğraşmak ayrı bir dert.
Biri şikayet eder. Hiç kimseye bakmazlar. Gelir sana ceza yazar giderler.
Herkesi memnun edemiyorum ki zaten abi. Marketçilik garip iş ya. Benlik değil aslında ama aileyle birlikteyiz işte. Ne yapacaksın abi?
Ben şimdi anladım.
İşte o yüzden.
Kendi yerin olduğu için buradasın.
Evet abi. Evet evet.
O yüzden buradan çıkmıyorsun.
Evet abi. Evet. Ondan dolayı yoksa yok abi, olacak iş değil ya.
Eli sokacağına kendin gir.
Öyle abi. İşte yıllarca çalıştık başkasının yanında abi.
Doğru.
Gördük otelcilik. Ben turizmdeydim. Turizm mezunuyum. Ya çalıştık, otelcilik güzeldi de. Kendi işinin rahatlığı bambaşka abi. Bir de hani genciz de. Hani bu yaşta kendi işinin sahibi olması güzel geliyor insana. O yüzden herkese de diyorum inşallah size de nasip olsun bütün eşe dostlar.
Hesabı döndürmek. İnşallah. İnşallah.
Ya güzel abi ya. Memnunuz her şeye rağmen. Ama bazen sıkılıyor insan abi. Bunalıyor valla.
Hak veriyorum çünkü durağan bir düzen var burada.
Kaçasım geliyor. Evet abi ya.
Yani
Bir de hep aynı insanlar. Bir farklılık olmuyor bazen. Hani sıkılıyorsun. Hep aynı şeyi yaşıyormuş gibi geliyor. O yüzden yazın iyi. Çok iş oluyor. Hep insan sirkülasyonu.
doğru.
Zaman da çok çabuk geçiyor.
Muhabbet döner, bir şey olur dediğin gibi.
Öyle vallahi.
O zaman yazın geldiğinde sevinelim senin adına. <laughs> Sezon açtığımızda.
Abi bekliyoruz işte. Bir şey kalmadı artık zaten baksana.
Cidden.
Yolları bekliyoruz bu sefer de.
Geldiler ufak ufak zaten.
Her sene bir beklentimiz var abi. Bitmiyor ya.
Planları var mı? 3 haftaya bitiyor gibisine.
Abi yapılıyor yavaş yavaş işte ya. İyi günler abi. Merhaba Kazım eniştem, hoş geldin. Vallahi Haziran diyorlar abi. Mayıs diyorlar. Birileri bir şey diyor. Herkes bir şey sallıyor ya.
Uzattılar ama bu işi ya.
Bilmiyoruz ama. Ya çok geç başlandı abi ya. Yani normalde Kasım'da falan başlasan iyiydi. Ne belki Şubat'ta başladılar buraya abi de. Adam akıllı.
İçini dolduracaklar, kapatacaklar, üstünü geçecekler.
Sonra yol yapılacak. Bunun yolu tutması var 2 hafta falan. Yan taraf tadilat. Bu sefer yan taraf tadilat yapmak istese yol kapalı olsa bu taraf ne yapacak?
Doğru. Onların işi destekleri.
Bir ton düşünce abi ya. Yani ben hiçbirinin şey yetkisi değilim ama en çok ben düşünüyor gibi hissediyorum.
Esnafsın ama seni direkt etkiliyor ki.
Çok işte sağ olsunlar ama ondan dolayı bu kadar uzun sürdü abi. Normalde hani bir kere de çekip hani yolu biz yapabiliriz gibi bir şey yapabilirlerdi ama esnafı mağdur etmek istemediler abi.
Trafiğe kapatabilirlerdi, kapatmadılar. Doğru.
Hani o konuda o yüzden haklarını yiyemem yani.
Doğru.
Zaten o çok fazla var çünkü abi.
Tek sen değil, herkes burada açık.
Hani hadi ben kapatayım eyvallah. Bir de dönemleri biliyorsun eskiden hani ben çalıştığımda da yazın çalışır, kışın bir şekil geçinirdik ama artık abi bu durum çok zor ya.
Dediğin gibi.
Hani zaten öyle bir iş yok. Hani bu tarafta bakıyorum herkese, herkes aynı şeyi söylüyor.
Ne yapacaksın abi artık? Hayırlısı diyorum ya.
İş.
Bekliyoruz. Biz elimizden geleni yapalım da.
Aynen.
Yapacak bir şey yok.
Var mı benden bir isteğin?
Canının sağlığı abi. Videoları devam görüyorum YouTube'da abi.
Aynen. Atıyoruz.
Ben takibi bırakmıyorum seni.
Tamam.
Görüyorum. Bazen buradan geçiyorsun ya.
<laughs> Ya hep geçiyorum.
Kamera diyorum marketin önünden mi geçiyor? Giriyorum abi yayına bakıyorum. Şey diyorum bizim marketin önünden geçmiş. Acaba o gün kim var? Kim duruyor? Bakıyorum abi arada öyle.
Arada durayım ben. İçer kim var senin için çekeyim.
Dur dur. Gel buraya da beklerim her zaman. Çayım kahvem var abi.
<laughs> Sağ olasın.
Her zaman.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Var mı benden bir isteğin arzun?
Ne isterim ya. Keyfin yerinde olsun yeter.
Allah'a emanet. Ne demek hepimizin inşallah abi.
Tamam. Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Kendine iyi bak abim.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Yok değil mi bir sıkıntı abi?
Yok yok. Camı gördüm durdum zaten.
Her sene bu.
Benimki paranoya bir yerde ya.
Abi dikkat etmek lazım. Uğraştırır.
Aynı.
Hani bir şey değil de şimdi bütün keyfim mahvolacak.
İn yama yap, ıvır zıvır uğraş istemiyorum o yüzden.
Bu yolda abi bu sıralar böyle ya. Şu sol taraf falan şişe çöp çok atılıyor. Bir de geceleri servis abi. Çok oluyor abi.
Tabii. O da var.
Şu an yine sakin de yazın hiç çekilmiyor ondan. Hayırlısı artık ne diyelim bakalım bu sezon bizi ne bekliyor. <laughs> İnşallah hepimiz abi.
İnşallah güzel sezon geçer. Hadi görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Sağ ol sen de.
Kendine iyi bak abi. Ayağına sağlık.
Orası 10. Vay, dayım fanatik. Galatasaray'da şapkası da var.
Oğlum ben söylerim ya, ah zor. Ben korkmuyorum oğlum böyle şeylerde. Ben Baran abim, Baran abim de sezon ortası ağzına sıçıyorum oğlum bir şey olduğu zaman böyle. Hiç korkmuyorum oğlum ben. Yüzüme geleni söylerim, ağzıma geleni söylerim.
Arkadaş yapar. Soyder.
Abi sen istiyor musun?
Bu eve geçerken aldı. İşte onu aldı. Ha. Verimden aldı.
O da benim arabaya aldı.
Yani.
İlerledi bayağı şey oldu ha.
Geri dedi.
Şu an bu havada, bu ısıda daha doğrusu mont üzerime fazla. Ama giy çıkar uğraşmak istemiyorum yani.
Ne?
O da en
Yok. Sol aşağıda.
Kanka ne yaparsın?
Vay, ne yapayım, geziyorum. <laughs> Murat'mış o ya. Fark edemedim. Biri çocuğunu almış gezdiriyor. Kaç tane insan var bu kız çocuğunu alıp gezdirebilecek? Bisikletin önünde. Murat'ın bisikletini tanımama rağmen, o çocuk aparatı yastığını bilmeme rağmen düşünemedim o mu değil mi? Murat, eldivenler geldi mi? Abdul Kırklar. Merak ediyorum ha. Yanına uğrasaymışım demek seni bulamayacakmışım az önce. Hızlanalım.
Geçen gün yine böyle gidiyorum. Ama bisiklet yolunda değilim, yan yoldayım. Akşam vakti artık turu bitmiş. Döneceğim, eve gireceğim. Yoldan gidiyorum. Yoldan herkes gidiyor her zaman. Hoş bisiklet yolu bir yerde tercih sebebidir. İstersen bisiklet yolundan gidersin. Hızın iyi olduğu müddetçe, trafiği aksatmadığın müddetçe normal yoldan da gidebilirsin. Nitekim ben oradan giderken arkamdan bir taksici korna çaldı. Ben taksici olduğunu bilmiyorum. Sonra yanımdan geçti. Sıkıntı yok. Diyorum acaba bir şey mi var? Hani bisikletin bir yerinde. Sonra arkada bir araba daha. Yine korna çalıyor. Ama ısrarlı çalıyor. Allah hayretsin diyorum. Israrla çaldı çaldı. Ondan sonra yanımdan geçerken yavaşladı. Diyor ki kenarda bisiklet yolu var. Sol tarafta bisiklet yolu varmış. Bisiklet yolu varken oradan gidilmiş. Taksicinin kafası. Durdum bir düşündüm. Sinirleneyim mi dedim. Sinirlenecek mevzu yok ortada. Güldüm geçtim. Nitekim zaten bunun kaydı da var. İzleyenler kayıttan da olayın anlamsızlığını fark edebilir. İşini yine bir yere sürtüyor. Oo, it gördüm sanki gibi.
Aşkım yemeğe gidiyorum. Lavaboya giriyorum şimdi. Yaşam
Evet.
Neyse devam. Düşük nabızla ortalama 10 kilometre ile sürmeye devam. Evet, turistler gelmiş. Allah işte bak.
Sen onunla aynı sınıfta falan okumadın değil mi?
Şu an hafif yere bakan açıyla çekiyorduk ve düzelttik.
Para kazanmak serbest oluyor.
O maşallah köpeğe bak.
Kesin anahtar ötüyor şu an. <clears throat> Şu keyfi hiçbir şey değişmem ya. Bisiklet sürerken çay içmek.
Yazıyor.
O ne? Aman yarabbim. İlk defa gördüm ha. Fırlama. Anahtara da ayar oldum. Harika. Anahtarı serbest bırak.
Bakın bura Makedonya. Çünkü şimdi tam yerleşene kadar, dükkanı kurana kadar mecbur birazcık bırakıyorum var. Görüşürüz canım. Çok teşekkür ederim.
Ben hoşça kal.
Evet, bir fotoğraf çekimine daha denk geldik. <clears throat> Allah'ım şu kuşların sesine.